Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi geceler. Bakalım şöyle toplanalım. Piyasa ağırdan toplanıyor. Bakın akşamüstü iftardan önce yaptığımız yayında Bitcoin'in çıkacağını söylemiştik. Arkadaşlar Bitcoin'in yukarıya doğru çıkma ihtimali yüksek. Burada şablonlara kendi şablonumuzu atalım. Burada niye eksiklik var? Ben hemen göstergemizi düzenleyelim. Herkes toplanana kadar şöyle hemen ayar yapalım. Şöylelikle ayarlarımız da tamam. Evet arkadaşlar, kim kaçırdığım mesaj var mı? Şöyle. Hoş geldiniz. Yayınlar hocam, sesiniz çok az geliyor. Burak'cığım sesim niye az geliyor? Şöyle yapsak daha mı iyi? Şu an çözülmüş olması lazım. Kendi sesimi duyuyorum çünkü. Seyit Ali, senin yaptığın yorumları göremedim. Tekrar yaparsan.
Tamam. BitTorrent. Bakalım BitTorrent'e de bakalım. Şimdi arkadaşlar, Bitcoin kritik noktaya geldi. Tamam mı? Asıl mesele bundan sonra. Bitcoin burayı kırıp da tekrar 53.900, 52.545 ve 53.978 denerse bundan sonra piyasa biraz daha rahatlar. Aynen, ben döneceğini düşündüğümü söylemiştim zaten. Ondan sonra da güzelce yukarıya attı. Bakın, cuma günü gece sahurda dedim ki düşecek. Yani piyasa kötü. Desteklere dikkat edin. Hatta yayını kapattık sabah 5 gibi. Sonrasında aşağılara çöktü. Sonrasında bugün hatta bir arkadaş dedi ki umut verme millete. Ben ne görüyorsam onu söylüyorum arkadaşlar. Şu anda da piyasanın döndüğünü görüyorum. Yani ikili dip yaptı zaten. En azından Bitcoin bence 55.738'lere 54.000'e kadar en azından atacaktır. BTT bu gece düşer mi? Bakalım. BTT USDT bakalım BitTorrent. Evet arkadaşlar, BTT'nin kritik bir noktası var. Uzun süre kıramadı. Hatta 20 Nisan'dan bu tarafa kıramadı. Bir şu alan var. Yani burası kaç? 787 bandı. 787 bandını kırabilirse, tamam mı? Ondan sonra BTT tekrar o yükselişine başlayacak. Bakın ayın kaçından bu tarafa, 17 Nisan'dan bu tarafa gelen bir direnç var. Bu direnç kırılmadan BTT tekrar yükselişe başlamaz. Ama onu da kırarsa tekrardan yoluna devam eder. Dip yaptı zaten. Yani BitTorrent dibini yaptı. Theta bakalım. Bakın Theta'nın şu an bakın kırmaya çalıştığı direnç çıkardık mı? Çıkardık. O zaman kırması gereken direnç 10-10. Tamam mı? 10-10'u kırabilirse bakın 10-10 şu noktaya tekabül ediyor. 10-10'u kırabilirse yukarıda 12'ye kadar tepki verir. Maliyetiniz ne bilmiyorum ama 12 sınır. Sant. Bakalım.
Sant içinde çıkaralım hemen. Evet, Sant'ın ilk kırması gereken 438. 438'i kırabilirse yukarıda 497 direnci, sonra da 541 direnci var. Ada bakalım. Bakın arkadaşlar, adanın döndüğü, iğne bıraktığı yer. Kaç? 1.20. Ada şu an ilk kırması gereken 1.20. 1.20'nin üstünde kalıcılık yapıp 1.20 ve 1.27 bandı. 1.20 ve 1.27 bantının üstüne atabilirse ada tekrardan yükseliş trendine girer. Oraya kadar şu an tepki verebilir. 1.27 bandı kırılmazsa tekrar aşağı doğru salım olur. XRP bakalım. XRP ilk olarak 1.10'u kırması lazım. 1.10'u kırarsa yukarıda 1.15 var. 1.10, 1.15 ve 1.30. Tamam mı arkadaşlar? Bakın ilk önündeki 1.15 direnci şurası. 1.15'i kırabilirse yukarıda 70'e geldiğinde 1.30 olur. Orayı da kırarsa 1.41'e kadar tepki gelir. 1.41'den sonra tekrar bakmak lazım. Ya en iyi şu anda ada XRP'nin yukarıya atabileceği alan 1.41. 1.41'in üstünde tekrardan yükselişe girer. Aşağıda stop noktası ise 1. XRP için arkadaşlar 1'in altına giderse stop olmanız gerekiyor. Doge bakalım. Bakın Doge'nin direncini çıkaralım beraber. Çıkardık mı? Kaç arkadaşlar? 295. Doge şu an ilk zorlayacağı bant 295. 295 senti kırabilirse yukarıda 332 sent var. 295 232 bandını zorlar. 230, aman özür dilerim. 332 bandını 332 bandını üstüne kalıcılık sağlayabilirse o zaman tekrardan Doge için yükseliş trendine girdi diyebiliriz. Ont bakalım.
Bakın 10, 1, 2, 3. 3 kere 1.54 bandını zorlamış. 1.54 bandını kırabilirse, tamam mı? Yukarıda 1.88 var. Ama önce 1.54'ü kırması lazım. 1.54, 1.88. 1.88'den sonra yukarıda tekrardan 2 bandına kırar, 2.34'lere kadar tepki gelebilir. Eğer alttaki destek noktası ise 1.24. 1.24 kırılırsa stop olmanız gerekiyor. Neden vergiye bakmıyorsun? Görürsem bakıyorum ya, neden vergiye bakmayayım? TL'ye de bakalım arkadaşlar. Bir dakika, vergi. Ona bir bakalım. Bakın verginin zorlandığı alan çıkardık. Verginin kırması gereken alan 488. Bakın 488. 488'i kırarsa tekrardan yukarıya doğru atacağı alan 556. 556 bandında kırabilirse 665. Tamam mı? Bakın önündeki dirençler, ilk iki direnç, tekrar söylüyorum. 488 direnci, ikincisi 556 direnci, diğeri artık bunları kırdıktan sonra yükselip tutunca alan 665. MKR bakalım. 175 bin attım, 110 bine düşmüş. Bakın arkadaş çok iyi. Gökhan Büşra çok iyi bu işleri biliyor. Abi siz hala altcoin'den işiniz ya. BTC çıkması burada ne yaparsanız yapın kıpırdamaz. Doğru söylüyorsun kardeşim de biz de zaten BTC'nin de çıkacağını söyledik. Seyit Ali senin yorumda ilk defa geldi. Arada kaynıyor muhtemelen. Çize bakalım. Evet, Çiz kısa vadede hemen sat verdi. Bakın Çiz'deki hemen çizelim.
Çizin ilk kırması gereken direnç arkadaşlar 438. Bakın şu çizdiğim yukarıdaki alan alttaki 438. Şöyle yapalım. Şurası 438. Yukarıda ikinci alan 466. O da şu. Bunun üstüne atabilirse yukarıda 555'e kadar tepki devam eder. SXP bakalım. Bakın SXP için de çıkaralım arkadaşlar destek direnci. Kaç burası? 3.22. Zaten şuradan da gördüğünüz gibi bakın RSI de desteğini almış, yukarıya doğru bir ivme yakalamış. Yakaladığı ivmenin şurada RSI'nin toslayacağı alan arkadaşlar ilk olarak 3.23. 3.23 bandını kırabilirse, 3.23 bandını kırabilirse yukarıda 3.59 bandı var. Bakın 3.59 bandı. 3.59'da kırarsa 4.18. 4.18'e kadar buradan yapılan her şey tepki kalır. 4.18'in üstüne atarsa yükseliş tekrardan başlıyor diyebiliriz. MKR bakalım. Bakayım BTC'ye tekrar bakalım. Önce MKR'ye bakalım da. İnş USDT bakabilir miyiz hocam? Bakalım İnş USDT. Şurada bir kalsın. Şimdi MKR bakın diğerlerine göre avantajı ne arkadaşlar? MKR yükselen bir kanal oluşturmuş. Yükselen bir kanal oluşturması güzel. Şimdi alt desteklerden şurada bir en alta kadar indi. Sonrasında destekten tutun yukarıya doğru atmaya çalışıyor. 4095. İlk direnç 4095. 4095'i kırabilirse ikinci direnci 4607. 4600, 4095, 4607 ve 4979 şeklinde takip edilebilir. 4979 bunun sat noktasıdır. İnç USDT bakalım.
İyice de yükselen bir kanalda. Bu güzel. Bakın destek noktalarından şu an tepki görmüş şekilde. Yukarıya doğru kırıp gitmesi gereken 16.52. Şu alan 16.52. 16.52'yi kırabilirse yukarıda 18.64 var. 18.64, 19.68 bandı. Yalnız bakın şurada bir obo görüntüsü var. Şu trendin, bakın çizdiğim trendin kırılmaması lazım. O yüzden bu noktayı stop noktası belirliyorsunuz. 14.20'lerin altına sarktan stop oluyorsunuz. Bir BTC'ye bakalım arkadaşlar. Sonra diğerlerine tekrar bakalım. Cihan, önce BTC'ye bakacağım. Sonra Jake'ye ve şey var. Şuradan BTC'ye bakalım. Bakın yeni gelen arkadaşlara da söylüyorum. Cuma günü düşebileceğini söylerken o zamanki göstergeler düşüş gösteriyordu. Şu an göstergeler yükseliş gösteriyor arkadaşlar. Hem coin'de yükseliş gösteriyor hem altcoin'de. Hatta dominansı da artmaya başladı Bitcoin'in. Yani tamam, herkes şunu söylüyor. Bitcoin artarsa altcoin'ler de artar. Niye sadece o şekilde bakıyorsunuz ki? Her şeyin desteği direnci ayrıdır. Önemli olan birinin artınca diğerlerinin artıp artmaması değil. Siz kendi elinizdeki coin'in destek direncini bilmeniz lazım. Orada stop olmaz. Bitcoin düşüyor diye stop olunmaz. Ya da Bitcoin düşüyor diye elinizdeki coin satılmaz. Siz kendi coin'inizin destek direncine göre alıp satmanız lazım. Bakın Bitcoin'in kırması gereken ilk direnç 51.619. Şu 51.619 bandını kırabilirse, yani düşeni kırabilirse muhtemelen 51.619'a kadar değecek. Zaten şuradaki RSI'deki direnci de kırdı, bir ivme yakaladı. Mesele burayı kırması değil, bundan sonra tutunması. Bundan sonra 53.975'e kadar bir tepki gelir. Orayı da kırarsa yukarıda 55.738 var. Bizim Bitcoin için tekrardan yükselişin başladı diyebiliriz 55.738'i kırması lazım. Yoksa buraya kadar olanların hepsi tepkidir.
Jake'ye bakalım. Bakın mesela Jake artık kar realizasyonu yapılacak yere gelmiş. Jake'nin alınması gereken yer şurasıydı. Yani 23.53'lerde. 23.53 civarında alıp bakın zaten RS'de dirence gelmiş. Negatif bir uyumsuzluk da var. Burayı kıramazsa tekrardan aşağı doğru düşüş başlar. Burası Jake'nin kar realizasyonu yeri. Win'e bakalım. Dün mesela Win aşağı çok düştü. Sonra bir topladı. Şimdi arkadaşlar geçen gün bakın şu destekler kırıldı mı? Sert düşüş. Sonrasında tekrar alttan bir yükseliş. Şu alan kar realizasyon alanıydı. Kaç? 130'lar. Şu anda buradan tekrar 130'a atabilir. 150'nin üstüne atıp kalıcılık olmadığı sürece mesela normalde şurada hafif bir filama görüntüsü var. Kırabilirse, yani 130'u kırabilirse filama çalışır. O zaman 130'u kırarsa yukarıya güzel atar. Win USDT. Ama 130'u kırmazsa aşağı doğru salımlar devam eder. Bir arkadaş uzun vade demişler. Arkadaşlar bakın bizim yayınlarımızı takip eden arkadaşlar biliyor. Bizim için uzun vade en fazla 2 saat. Coin piyasası için en fazla uzun vade benim için 2 saattir. Mesela bazen arkadaşlar diyor ki 4 saatlik niye bakmıyorsun? 4 saatlik baksam ne olacak? Aynı yerine durup duruyor grafikler. Değişen bir şey olmuyor. Bakın arkadaşlar biz sadece yayını şeyde yapmıyoruz, TikTok'ta. Şu an YouTube'da, Seyit Ali hatırlattı, Twitch'te, Instagram'da, ondan sonra Twitter'da da yapıyoruz. Hepsi birçok yorum düşüyor önüme. Hepsini okumaya çalışıyorum. Her yerde adımız PY Analiz. En güzel yayını YouTube'da alırsınız. YouTube'da geri sarma imkanı olduğu için canlı yayını geri sararak kaçırdığınız yorumlara bakabilirsiniz. Bak arkadaş demiş ki Bestami Yılmaz. Harika aylardır bunu anlatmaya çalıştım. Her coin'in kendi karakteri var. Aynen öyle. Şöyle bir şeyleri okuyayım arkadaşlar. Juventus'la ilgili bakalım. Binance para çekmede mail doğrulama kod gelmiyor. Neden? 24 saat banı yemiş olabilirsin. Ondan dolayı bazen arda arda yanlış yaptığınızda 24 saat bekle diyor.
Bitcoin'i unutun arkadaşlar. Dünyanın nabzı Türkiye'de atıyor. Bitcoin en çok alım satım TR'de oluyordu. Orada şöyle bir yanlış algı var. Türkiye'de alıp satılıyor ama bizim portföyümüzün değeri ile mesela şöyle bakın. Bizim elimizdekilerin, yani evet çok fazla kullanıcı Türkiye'de var ama portföy değeri olarak baktığımızda aynı şeyi elde edemeyebiliriz. Onların elinde 10 tane Bitcoin varsa bizde Türkiye'de 10 Bitcoin olan adam sayısı çok çıkmaz yani. Evet, hadi gelin şimdi meşhurlara bakalım. Holo TR'ye. Evet, meşhurlara sırayla bakacağım arkadaşlar.